Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oyun hamurundan şekiller ve prizmalar yapacağız. İlk önce kollarımızı sıvamamız lazım.
Evet, güzel bir şekilde. Ee, gerekli malzemelerimiz neler?
Oyun hamuru, kürdan.
Evet.
Oyun hamurlarımız ve kürdanlarımız. İçinden istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Ama ilk önce biz şunları bir tarafa alalım. Musab, hangi rengi istiyorsun?
Sarı ve kırmızı.
Ben de mavi ve yeşil kaldı. Şimdi de kürdanlarımız var. Kürdanlarımızla böyle kare prizma, böyle kare şekiller ve prizmalar yapacağız. Hadi başlayalım. Hazır mısın?
Hazırım.
Şöyle. Hadi başlayalım. Ben mavi renkten başlamak istiyorum.
Ben de kırmızı.
Hangi şekil yapacağınıza karar.
Ben üçgen.
Tamam. Musab sen?
Kare.
Kare, kare mi, kare prizma mı?
Kare prizma.
Evet. Beyne üçgen mi, üçgen prizma mı?
Üçgen.
Prizma yapalım ama.
Tamam, prizma olsun.
Şey, önce prizmalardan yapalım. Sonra e, yine aynı şekilde geometrik şek şekilleri yapabiliriz.
Buradan kürdanlarımız var.
Betül'ün sesi geliyor değil mi? Uzaktan bir Betül göründü sanki.
Evet.
Betül merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Saklanıyor Betül.
Şimdi başlıyoruz. İlk önce arkadaşlar şöyle az bir şey alıyoruz. Sonra elimizle yuvarlıyoruz.
E, misket büyüklüğünde mi yapacağız? Nasıl yapacağız arkadaşlarımıza?
Böyle şey arkadaşlar, misket büyüklüğünde yapsanız yeterli olacak.
Anlatın istersen.
Şöyle.
Evet. İsterseniz önce misketlerinizi ayarlayın.
Evet, misketleri ayarlayalım.
Kaç tane lazımsa.
Bana altı yedi tane lazım.
Tamam, o zaman yapalım.
bir, iki. Hadi Musab'cığım başlasan. üç, dört, dur bu az. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane. Şimdi yuvarlamaya geçiyoruz.
Benimki üçgen değil.
Musab kare, kare prizma. Heh, bakın tam bir miskete benzedi. Ne oldu, düştü mü? Aldım. Ama o kadar küçük yapma. Bence birazcık daha büyük yapsan daha iyi. Böyle yuvarlayacaksınız. Eğer hemen yapmak işin içinden çıkmak istiyorsanız iki tane yuvarlayabilirsiniz. Ben hepsini ikişer ikişer yuvarladım. Musab'ınkine de. Benimki de çok güzel oldu.
Musab nasıl yuvarlıyoruz? Arkadaşlarına göstermek ister misin?
Böyle.
Evet, dümdüz pürüzsüz olması lazım değil mi?
Musa, bence seninkini kırmızı diye almışlar ama aslında pembe çıkmış.
Gösterelim mi? Evet, aslında evet, renkler aynı tonda
Evet. Anne bu nasıl ya?
Karışmış.
çıkmadı.
Böyle kırmızı.
İşte bu pembe kırmızısı olmuş. <laughs> Tamam mı? Şimdi Belinay e, üçgen prizma, Musab ne yapıyordu? Kare prizma mı?
Evet.
Evet.
Tamam.
Şimdi alalım.
Hadi bakalım. Kuralım bakalım.
Birkaç tane şöyle şuraya çıkaralım. Tamam, şimdi başlayalım.
Evet bakalım. Güzel, düzgün ve hızlı kim yapmış olacak göreceğiz.
Ben kazanırım.
Tamam, kazanırım demem. Çünkü dereyi görmeden paçaları sıvamamak lazım.
Evet.
Bakalım kim kazanacak ve kim en güzelini yapacak şekil olarak.
Ben pek üçgen prizma yapmayı bilmiyorum.
Ee, şey yapın ama ne diyorum biliyor musunuz? Ee, tabağın içinde bence yapın yoksa dağılabilir.
Ben tabii.
Hı hı. Kürdanları böyle isterseniz sehpaya alın ya da oyun hamurlarınızın üzerine alın. Orayı bir açalım öyle.
Hı. Galiba buraya çubuk.
Evet, güzel bir şekil yapalım. Evet, Musab karenin alt tabanını yapmış bulundu.
Tamam.
Şimdi evet, şimdi küp gibi yapacağız.
Şimdi böyle.
Göster bakayım arkadaş. Evet, her birine bir tane. Evet, kürdanları saplayalım önce istersen. Heh, bütün kürdanları saplayalım Musab'cığım, olur mu?
Böyleydi değil mi?
Evet, bir tane, bir tane.
Bir tane mi?
Hı hı, bir üçgen daha öyle yapalım. Sonra bir kürdanla birleştirelim. Unuttun mu kızım?
Ay.
Tamam, prizma yapacağız. Tamam, üçgen ama üçgen prizma. Onun için iki tane üçgen olması lazım. Heh, aferin.
Benimki ha. Ha.
Evet bakalım, hızlı olmanız lazım. Çünkü dağılır. Birleştirmede çok inanılmaz pratik yapmanız lazım.
Bayağı bir dağılıyor.
Evet bakalım.
Kalıyor ortada.
Çok güzel.
Arkadaşlar, Betül'ün az önce neden az önce Betül'ün neden gel buraya geldiğini biliyorum.
Kürdanı mı bitti?
Bakın, Haribo için buraya geliyor.
Betül, Haribo için mi geldin? İstersen benimle kardeşime uzat anneciğim. Kutuyu görmüş, ondan gitmek istemiyor.
Verelim ama açma. Al bakalım.
Ben acaba?
Ya aa, terliğini giymiş Betül. Onu gösterdi bizlere. Betül bay bay. Bay bay demeden gitti.
Tabii.
Ha, şimdi buraları kırdım.
Evet. Kürdanla hemen birleştirelim bakalım hızlı bir şekilde.
Hemen yapmazsak eyvah, hemen bak.
Evet bakalım gö- görelim hangisi çok güzel düzgün şekilde olacak.
Ay hemen hemen alttakini tekrar tekrar tekrar.
Betül de camdan bakıyor arkadaşlar.
Bakalım.
<laughs>
Aç.
Açamayız. Sonra açalım. Elimiz pis, tamam mı? Sonra açalım bebeğim, tamam mı aşkım? Tamam, açarız birazdan.
Benim küpüm tamam.
Bakalım. Evet. Musab'ın köpüğü. Tamam. Onu düzgün bir zemine yerleştirelim mi istersen? Ee, nereden yapışmışsa. Dikkatli bir şekilde. Heh.
Oy.
Evet, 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 evet. Dağılmadan, dağılmadan. Çok güzel. Yardım edebilirim istersen.
Aç.
Heh. Çok güzel.
Aç, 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 aç. Açma.
Bakalım nasıl oldu?
Aç.
Benim prizması ama bu tarafa çevirelim, olur mu?
Aç.
Bakalım bir. Bir bakayım nasıl olacak. Açmanı istiyor beni, açar mısın?
Aç ben ver açayım.
Hemen bir tane verelim hızlı bir şekilde.
Al bakalım kolalı.
Kutuyu da mı istiyorsun Betül? Aa, kutuyu da istiyormuş. Hemen verelim Belinay'cığım kutuyu da.
Bence de. <laughs> Şimdi bizim daha büyük bir işimiz var.
Evet, hadi çabuk.
Al, al bakalım. Al hemen götür.
Ben görüşürüz.
Kutunu alıyorsun. Hadi güle güle bakalım.
Güle güle.
Evet.
Şimdi ben
Şimdi Belinay bir üçgen yaptı. Musab da kare prizma yaptı.
şimdi ne yapacağım?
Şimdi ne yapalım?
Koni.
Koni yapalım.
Koni nasıl yapılıyor acaba? Çok merak ediyorum.
Musab bize gösterecek çünkü dün yine yapmıştı.
Ben Aç.
Çok hoşuna gitti. Betül, kendini açar mısın?
Aç. Ben açayım.
Abim açsın. Abim açsın. Hadi bakalım abisi.
Ay. Kolalıya bayılıyor.
Açabildin mi?
Ya. Ah, açalım.
Tamam, verelim. Tamam. Verelim. Ellemiyoruz, ellemiyoruz.
Musab hiç elleme.
Tamam.
Betül dikkatli tut ablam. Hadi bay bay.
Hadi Betül, afiyet olsun sana.
Haydi başlayalım.
Hadi başlayalım koniye.
Koni. Arkadaşlar ben dairemi yaptım. Bu benim konimin zemini olacak. Haydi başlayalım.
Evet, onu düzgün bir zemine alalım. Tamam.
Ben de şimdi bir tane yeşil top yapmak istiyorum.
O ne için? Konimizin evet uç kısmı.
Üst tarafı için böyle üst kısmı.
Şimdi top lazım.
Evet.
Hı, ben yap. Kürdanlarımın yanına da koydum.
Evet.
Benimki hazır.
Şimdi Belinay da ne yapacak? Konimizin evet biraz daha sapla.
Yuvarlamı birinci gibi.
Bakalım.
Evet, bu ne?
Koni.
Koni. Çok güzel oldu.
Bir de böyle oyun hamurları yapılsak tam bir koni olabilirdi.
Evet.
Ama zor.
Olsun. Şimdi lollipop yapalım mı?
Evet.
Evet.
Böyle birkaç tane lollipop yapalım.
Evet. Zaten toplarımız burada var.
Hadi toplarımız hazır. Evet.
Toplarımız hazır. Şimdi sadece kürdana ihtiyacımız var
Tamam.
Ben de var.
Evet, birkaç tane yapalım.
birkaç tane.
Aldım ben.
Düştü mü?
Hadi şimdi iyice bir yuvarladıktan sonra batıralım
Şimdi bana top lazım.
Benim lollipopu hangi renk?
lollipopları. Mavi.
Mavi.
Musab'ın hangi renk? Musab yap bakalım.
Kırmızı.
Kırmızı mı yapmak istiyorsun? Bakalım.
Bu lollipop sanki küçük bir lollipop oldu.
Yani o kürdanın şeyini ancak o.
Hı hı.
Evet, şimdi lollipoplarınızı yan yana getireyim.
Şimdi birkaç tane daha.
Bakalım hangisini daha büyük. Bir tane daha yapabilirsin Musa. Bir tane de maviden istersen. Ya da istediğin renkten.
Yan yana iki lollipop.
Musab sen de göster bakalım. Tamam, kürdanlar sıkıntı değil oğlum. Kalsın.
Bak. <laughs> Dönüyorlar.
Evet, çok güzel lollipoplar. Musab'ın lollipoplarına bakalım.
Bir fikir buldum ben. Altlarına da topları koyabiliriz.
Evet.
Bence çok güzel olur.
Hatta lollipoplarınızı saplamak için yine böyle bir daire yapabilirsiniz. Ee, lollipoplarımızı saplamak için, dik durabilmesi için onu da yapabilirsiniz.
Evet.
Zemin mesela ne olabilir? Kullanmadığımız bir renk.
Hmm, yeşili çok az kullandık aslında. Yeşil olabilir.
Evet, o zaman yeşili kullanalım.
Ben de.
Ne kadar gerekiyor?
Ama turuncu da olsaydı.
Turuncu yap. Yeter mi?
Yeterli gibi bence. Zaten dört tane lollipopumuz var.
Bence.
Hızlı bir şekilde yuvarlayalım.
Hı hı. Şimdi şunu hemen yuvarlayalım.
Daire nasıl?
Şimdi bastırıyorum.
Bir, iki, üç başladı.
Bence yeterli.
Bence biraz
Evet, şimdi e, ikişer tane lollipoplarınızı saplayın bakalım.
Şuraya koyalım. Al sapını saplayalım. Hop. Musab koy.
Hı.
Ben de koydum.
Çok güzel, lollipoplarımız da hazır. Aman Betül bunları gerçek sanıp almasın.
Musab sen de koy. Yok ya, çünkü renkleri böyle lollipoplar yok ki.
Değil mi? <laughs>
Biliyor bunların şu an yaptığımızı.
Evet, çok güzel. Şimdi Belinay, bize özet geçmek istersen. Ee, evet.
Bugün üçgen prizma
Bakalım
Kare
yaptık.
yakından.
prizma yaptım ben de.
Prizma yaptık. Koni yaptık işbirliğiyle.
Hı?
Bir tane lollipoplar yaptık.
Hı.
Evet, ama konimizin bir tane kürdanı yamuk olmuş.
Yani dört tane.
Düzeltelim isterseniz.
Evet, düzeltelim.
Heh.
Tamam.
Çok güzel.
Görüşürüz.
Görüşürüz ama bir açıklama yapalım. Bir, bir kare.
Kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın.
<laughs> Abone olup like atmayı unutmayalım.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Eğer bu tarz videoların da devamını gelmesini istiyorsanız yüz abone olursa bunlardan bir tane daha video çekeceğime size söz veriyorum. Gitmeden önce bunu en sona sakladım çünkü en güzel yer burası bizim bitki bahçemiz. Anne manzarayı arkadaşlarıma gösterir misin?
Tamam, önce bitki köşemizi gösterelim.
Ne kadar güzel, bakar mısınız?
Şu saksıdakiler nane.
Bak nane.
Evet. Ko- çok güzel kokuyor burası çünkü.
Aloe vera. Aloe vera. Çok güzel kokuyor. Bu ne? Biliyor musunuz?
Kuru kafamız da burada.
Evet. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Eğer bunun adını ve bunun adını biliyorsanız yorumlara yazın. Çünkü ben bilmiyorum.
Neymiş bakalım? Bir kaktüs çeşidi. Bilen arkadaşlarımız yoruma.
Bunu yazsın.
Evet, çiçek açmıştı. Çiçeğini dökmüş şimdi.
Ne kadar güzel.
Evet, bugünlük
Bizden bu kadar. Bakın arkadaşlar manzarayı çok güzel.
mis gibi bir havamız var. Çok güzel.
Sizi çok seviyorum. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın.